you Bir önceki yoğun bakım sürecinin çok çok daha ötesinde bu sefer e, kendimizi de hasta etme korkusuyla yaşıyoruz. Hastalarımızı iyi ederken e, e, içerideki hiçbir personelimin, hemşiremin, doktorumun da hasta olmaması için çok büyük çaba sarf ediyoruz. Ama gerçekten çok zorlu süreçten geçiyoruz. Yani burada e, diğer hastalıklardan çok daha farklı bir süreç işliyor. Hasta gözünüzün içerisine bakıyor, şuuru açık ama nefessizlik çekiyor. ...ve e, siz onun için tıbbın size verdiği bütün imkanları kullanıyorsunuz... ...ama hala bu e, nefes açlığını gideremiyorsunuz... ...ve e, gerçekten bizim için ondan sonra zorlu bir süreç başlıyor... ...hastayı suni solunum cihazına bağlıyorsunuz... onu adaptasyonlarını sağlamak için bazı ilaçlar kullanıyorsunuz... ...her gün bu ilaçları keserek hastayı makineden ayırmaya çalışıyorsunuz ama... E, ...maalesef... E, çok da kolay olmuyor bu e, işlemi gerçekleştirmek. Unutamadığımız olaylar yok mu? Var tabii. E, bazen her şey yolunda gid gidiyor derken e, bir anda e, hastan kötüleştiğiyle karşılaşabiliyorsunuz. Ki bu hastalık gerçekten öyle. İki buçuk ayı e, bulan hastalarımız var. E, günde 4-5 sefer Tılım değiştirdiğimiz, üstümü değiştirdi üstümüzü değiştirdiğimiz dönemler var. O akciğerlerin sürekli temizlenmesi, sürekli Havlayan, havalanmayan akciğer kısımların havalandırılmasına çalışmanız gerekiyor. Bir hastayı e, bazen e, buradaki hastalardan şu anda gördüğünüz 8 hastadan günlük 4 tane hastanın biz e, her gün e, sırt üstü yatarken yüz üstüne çeviriyoruz. E, uzunca bir süre orada tutuyoruz. son tekrar sırt üstüne çeviriyoruz. Bu, bu yaptığınız işlemlerin hepsi Hayati tehlike arz eden işlemler. Tabii eve gider gitmez daha kapıdan eşim e, bana e, karantina uygulamaya başlıyor. Hemen üstümdekileri alıp balkona veya işte e, çamaşırlığa atıyor. Ve ben de oradan banyoya gidiyorum. E, mümkün olan en az temasla evde e, ailemle birlikte oluyorum. Yani bir, salonda biraz ta, salonda ya. tek kalıyorum. E, hatta kızım... Diyor ki babam yine geldi, köşesine çekildi. Benim bir köşem var, orası ben, bana ait. Ee, zor bir süreç. Bazen kızımı e, öpemiyorum bile. Kaç yaşında? 14. İnsanlar şu süreci görseler... E, bir Evet, yani bir maske bir sosyal mesafe ve el hijyeni yani şu hale gelmemek için e, yapacağımız en basit üç şey. Maske, sosyal mesafe ve hijyen. O bu şartları görseler e, benim bırakın e, maskeyi e, astronot gibi gezerlerdi. E, şu anda 41 yaşında içeride bir hastamız var. Yani e, nefes alamıyor. Yani o çektiği sıkıntıları inanın biz de ekip olarak çekiyoruz. Sürekli ne yapabiliriz, onun konforunu nasıl arttırabiliriz, oksijenini nasıl arttırabiliriz, onu o sıkıntıdan nasıl kurtarabiliriz diye. Yani şu an içeride çalışan 15 kişi aynı sıkıntıyı çekiyor. Bizden başka hiçbir şey yok. Ailesi biziz. Ona dışarı ile ilgili, hastalığıyla ilgili bilgileri biz veriyoruz. Yani her şeyi biz yapıyoruz. Biz ailesi olduk.